Bırakın beni! Bırakın! Ne istiyorsunuz? Ne istiyorsunuz benden?
Sus! Sus! Sesin çıkmasın.
Ne istiyorsunuz? Bırakın beni! Bırakın dedim!
Bay Samrat, bize zorluk çıkarmayın, oturun.
Ayaklarını bağla hadi.
Ya, söyleyin, söyleyin benden ne istiyorsunuz?
Saat kaçta hazır olalım istersiniz efendim?
Ah, yarım saat sonra başlayabiliriz.
Efendim, saat kaçta getirelim istiyorsunuz?
Yarım saat sonra ona iyi bakın, hiçbir yere kaçmasın, dikkat edin.
Baş üstüne.
Kimsiniz? Ne istiyorsunuz benden?
Boşuna çırpınıp kendini yorma. Yoksa bir daha hiç hareket etmemeni sağlarım. Sessizce otur. Tek kelime etme. Siz de benimle gelin.
Kimse var mı? Kimse var mı?
Kalksana. Sigara vereyim mi?
Ha bir dakika. Çakmağı içeride unutmuşum. Durun gidip getireyim. Hey! Hey! Şamşer koşun! Çabuk buraya gelin.
Ayağa kalk. Otur şuraya.
Benden ne istiyorsunuz?
Bak yemin ederim seni kaçırma nedenimiz başka bir şey olsaydı... Seni bu çakmakla böyle oturduğun yerde yakardım ama fotoğraflarda iyi çıkman lazım. Çok şanslısın. Yine de şansını zorlama yoksa seni pişman ederim. Akıllı olursan o zaman sen kazanırsın. Tamam mı?
Ne diyor bu adamlar? Neden bahsediyorlar?
Düğüne yarım saat kaldı. Gözünüz üstünde olsun.
Düğün mü?
Baba, bu ne böyle? Biricik kızını böyle mi evlendiriyorsun?
Kızım lütfen sakin ol, biraz sabret. Sen de biliyorsun bunu arka bahçede yapamazdık. Her şeyin çabucak olup bitmesi lazım.
Bu çok kötü. Neyse. Müstakbel kocam nerede?
Neden getirdiniz beni buraya? Size soruyorum, cevap verin. Kimsiniz siz? Ne istiyorsunuz?
Beyefendi, sabredin, yakında öğreneceksiniz zaten. Korkmayın. Kimse size zarar vermeyecek. Biz size hizmet etmek için buradayız. Şimdi bir an önce giyinin de hazırlanın.
Neden? Neye hazırlanacağım?
Ne olacak? Bugün sizin düğününüz var. Düğün alayına katılacaksınız. <laughs>
दिल की धड़कन सुनी।